Vallahi sanmıyorum Fatih abi. Çok mu istiyorum anlamadım şey. Adamın birisi mi? 10 numara indim. 10 numara indim itim. Mına kodumun oğlu. Hey hemen stop stop. Stop amına kodum. Stop. Stop you motherfucker. Hadi bakayım yat aşağı. Onun meşez atma ya. Atma sana meşaz. Niye atıyorsun? Onun sikim bunu popülersine sandım. Oğlum aptal mısın sen amına koyacağım şimdi ha. Yani beni batma ya. <laughs> Çocuk anasını sevmiyor. La pek soydan mı var amına koyayım? Çocuk tanıdık. Anası tanıdık. Anası tanıdık. Sikilmez anası tanıdık. Onun anası benim anam. Ha küfür yok. Saçın. Ya Mehmet misin, Muhammed misin ne o ya? Uuu sağ su amını sikeceğim, suyunu sikeceğim şimdi. Hoşta baban yedi amına koyayım. <laughs> Güzel çalışma botlar. Aferin ulan helal olsun size var ya. Taşlarınızı öpeyim. Ha buna, tabına bir ihtiyacım yok. Mod var oğlum, bir sürü mod var. Adamı biri ileride sağda. Bu tarafa canı yok. Bu tarafa hiç canı yok. Ha buna bunu değiştireceğim. Ya abi bak. Odaklanma oraya. Sözün anası tanık. Şimdi bu tamam. La kardeş bak atma. Bak amını sikeceğim bak yolacağım sikeceğim öldüreceğim seni bak. Ya Cooper arabanın lastiğini niye patlatıyorsun canım ya? Baba geri zekalı bak gitti abi arabanın lastiğini yırttı patlattı. Allah geldi sikme bunu.
Yarram canım araba gidiyor. Araba bile sanat çekiyor. Aa bu daha ne girmemiş. Hadi lan. Dur inanma, burada fake var. Kanka bu biri bu daireye girmiş. Adamın biri ileride. Ha bunu lootlanmış, burada lootlanmış, bu daireye girmemiş. Yok girmiş. Ha bu Berlin'i alayım ya. Berlin'i alacağım, Berlin'i alacağım. Adam ileriden geliyor buraya. Gönlünde çiftçi yok. Adam bindi arabaya. Yok baba yok. Arabayla da direkt alanın merkezine. Ben aslında jet ski ile gitsem. Jet ski ile gitmek daha karlı. Ha gari giderse tabi. Seni öldüren adam aldı. Sen geri zekalısın oğlum. Ha bu arabanın lastiklerini niye patlattın? Köprüde adam var. Tuttu orayı, tuttu orayı. Tersine gitmem lazım oraya. Ha bu gemiyi kullanacağım. O arabayı alabilirim ha. Ha bu arabayı. Valla bir gün o içeri oyuna devam edeceğiz. Bir sıkıntı olmaz öyle de. Ya Cooper. Ya sen gerizekalısın. <laughs> <laughs> La oğlum. Ya aptal ya. Yemin ederim gerizekalı ya. Benim ben amını ızdırabını sikeyim. Ya burada bir araba daha var. Ha sağlam abi. <laughs> Ya Cooper. <laughs> Oğlum aptal. Ya oğlum senin ben babanı sikeyim ya. Babanı düşmanlarını amına koyayım. La oğlum bunlar ne patlatın arabalar. Ya bu sağlamı.
Oh be. Nice. Ha buna jet ski'de devam şu. Adamın biri ileride sağda. Ananı sikeyim, motosiklet mi o? Oo. Oyun başladı baba. Hadi bakalım, let's go. Show time. Durumumu yazsını. Dur bize show yaparsın. Adamın biri ileride. Selamünaleyküm kanks. Ne yapıyorsunuz lan? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeş. Devrimci misin?
Ben devrimciyim söylüyorum.
Arkadaşın arkasında birisi atlasın, bu da devrimci galiba. Devrimci kardeşim, o gün bugün.
Ben atladım. <laughs>
Let's go.
Artık bu zulme dur diyoruz. Bugün o yayıncıyı durdurmaya gidiyoruz.
Eyvallah.
O kahpe yayıncı bugün burada. Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Bir motorları kapatabilir miyiz? Bir sessizlik abi. Bir motorları kapat.
Sessizlik.
Evet. Ese adın ne kardeşim?
İslam.
Evet, bize bir günün anlam konuşmasını yaparsın.
<clears throat> Kardeşlerim.
Devrimci kardeşlerimiz.
Bugün buraya toplanmamızı şabat.
Motoru bağırtma, motoru bağırtma.
Motorla sessiz. Sessiz. Ver müziği, müziği ver, müziği ver. Hay senin motoruna sikeceğim, seni de sikeceğim. Kardeşlerim. Bugün buraya toplanmamızı şabat. Daha bir ülke için, daha bir adalet için, daha iyi ortam için, daha iyi sikişler, daha iyi 31'ler olması için bir arayı topladık.
Evet. Evet.
Ve bizim bir araya gelmemizin sebebi güçlerimizi birleştirme zamanı geldi.
Cuya. Cuya top. Evet.
O amına kodum yayıncısını Amerika'nı götte sikeyim.
Amerika bizi bombalıyor.
Amerika'yı götte sikeyim. You fucking America. You fucking bitch America. Okay?
Amerika bizi kıskanıyor.
Amerika bizi
Evet.
Okay.
kıskanıyor. Hadi go.
Evet. Gemiye gidelim.
Go.
Devrimci kardeşlerim benimle gelin.
Oğlum adam var.
Ha, adam var la gemide. Gemide adam var.
O bindi bindi çok.
Oğlum anam aldı yemeği gitti amına koyayım. Kocaman cemiye aldı gitti adam.
Adam bakıyor, adam gemiden sıkıyor.
Adam aldı cemiye gitti. Adam aldı kocaman cemiye gitti. Bize de geriye zerzok kaldı amına koyayım.
Orospu çocuğu ya.
Beyler.
Zerzok öyle orospu çocuğu.
Ne oldu lan? Herkes kamplara, herkes kamplara.
Zerzok öyle orospu çocuğu.
Herkes kamplara.
Herkes askeriye.
Herkes silahlara, herkes silahlara. Abo!
Ya oğlum sen bir sus, seni sikeceğim, çenenin amını sikermişim ha.
Ya bak Ermeni.
Mal gibi konuşuyor ya. Ermeni senin babandır amcık.
Bir dahakini öldüreceğim seni, haberin olsun. Bir dahakini öldüreceğim, haberin olsun.
Konuşma bana Ermeni dedi.
Bir dahakini öldüreceğim.
Takımdan atıldın.
Neden vurdun?
İslam abi gel buraya, kafana
Gergin misin?
Bizim devrimci başkanımız oldu mu?
zerzok düşecek.
Devrimci başkanımız oldu mu?
Zerzok gitti, zerzok gitti.
Selamünaleyküm.
Geldi geldi geldi.
Aleykümselam kardeşlerim, ya korktum.
Selamünaleyküm. Korkma abi.
Ben gemimizi çağırdım. Gemimiz geliyor.
Tamam. Devrimci kardeşlerim buyurun. Sana amirini vurdum ha.
Ah, buraya gelince aklıma hep ne gelir biliyor musun?
Ne diyorsun başkanım?
Ben sana anlatmak istemiştim ama anlatmadım. O hikaye geldi aklıma. Anlatayım mı?
Hangisi?
Bir zamanlar bir yayıncı yaşarmış buralarda. Sen sormuştun kim diye ama ben anlatmamıştım.
Aynen.
O gün bugün devrimci kardeşim. Sana samimiyetimizi sunuyorum. Bir zamanlar bir yayıncı yaşarmış. Rize'nin bağrından kopmuş.
Ha.
Kim o? Denize git neyse. Sonra bu yayıncı
Ha.
bir gün yayında batınca bir tane fırına girmiş çalışmaya. Evet, buraya kadar anlamayan var mı?
Yok yok, çok
Yok devam et sen.
Yo anladık başkanım.
iyi çok iyi, devam. Adam sıkıyor Allah.
Ne oluyor lan? Bısıldık.
O basılıkta.
Hadi.
Kötü geldi.
Basılıkta.
Bısıldık.
Amına koyayım da basılıkta.
Aa öldüm abi. Hadi öldüm.
Bısıldık.
Evet öleceğim da.
Smoke'ı veriyorum. Smoke'ı devrimize müziğini ver.
Hadi öleceğim, hadi vurun artık.
Devrimize müziğini ver. Devrimize müziğini ver.
Devrimci kardeşlerim, devrimci kardeşlerim, bu Amerikan'ın.
Bısıldık. Amerikan oyunu bunlar.
Ben deniz atlıyorum amına koyayım.
Amerika bas. Amerika bas.
Deniz atlayan arkadaşlar gel.
Kaptan Cemil kaptan. Kaptan Cemil kaptan.
Devrimci kardeşlerim. Suya gel, su sıcak.
<laughs> Siz size kaldığının farkında başkanım. Daha gemiyi göremiyorum. Ananı sikeyim, gemiye düştüm ben aşağı.
Ben de göremiyorum.
Ananı sikeyim, öldüm mü lan?
Gemi gitti
Oğlum
Denize mi düştün?
amına koyayım.
beni alın, beni alın.
Gemi gitti
Beni alın.
Neredesin?
amına koyayım.
Oğlum ananı sikeyim ben. Düştüm aşağı.
Abi gemi değil, rüzgar.
Arkadaşlar.
Aşağı.
Konya gemisi bu. Konya'ya gidiyoruz. Hadi de.
Gelin canım.
Hadi amına koyayım.
Lan. Geldim geldim. Geldim.
Can var mı sende?
Yok.
Can var mı beyler? Öleceğim öleceğim.
Başkanım geldik.
Hoş geldin devrimci kardeş.
Verin. Öldüm.
Bir saniye telefonum çalıyor.
Yeah.
Beşiktaş taraftarları gelmiş.
<laughs>
Devrimci kardeşim.
Evet buyur başkanım.
Hikayemiz yarıda kaldı. Bu fırıncı kardeşim, yani bu yayıncı kardeşim sonra fırıncıya girince ölmüş.
Fırın çırağı zaten edilmiş olmuş. Çok güzel bir şey. Sen ama...
Yok, bilemedin ki.
Ne?
Ben öyle bir şey mi dedim? Sen benim ağzımdan öyle bir şey çıktı mı? Sen niye benim lafımı kesiyorsun ki?
Öyle bir şey mi dedin lan?
He?
Bizim başkanımız öyle bir şey mi
Hayırdır?
Başkan...
dedi bizim başkanımız?
Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum?
Bizim başkanımız öyle bir şey mi dedi?
<laughs> Başkanım özür dilerim
Yat
He?
başkanım.
yere, yat yere, yat yere, yat.
Başkanım öyle bir şey demek istemiyorum.
Yere yat, yere.
Yanına kabul dedi onu. Kabul dedi.
Yat yere, yat yere.
Kabul dedi.
Yat, yat, yere yat, yere yat.
Ayağa kalk.
Başkanım yanlış dedi.
Hayır, hayır, yat.
Tepsinin üzerine çık.
Yat, yat.
Çık şu tepsi. Masanın üzerine çık. Çık masanın üzerine. Çık buraya. Pantolonunu çıkar.
<laughs> Çıkarın başkanım.
Evet arkadaşlar, sıra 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 herkes samimiyetini kanıtlamak için yalasın.
Yeterli.
Tamam, sıradaki.
Diğeri gelsin. Diğeri gelsin.
Babayı ver, babayı ver. Aç bakalım. Ya Allah, bismillah.
No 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 no.
Ucundan alacağım.
<laughs> Hayır. Hayır. Hayır Bob.
Ucundan al. Ucundan.
Zaten çok uzun. Yarısını alabilirsin kaptan. Sensi fedasın.
Almayacağım.
Lan
Al kaptan al.
Gözüme girdi.
ben göremiyorum, sen göremiyorum da.
Sensi fedasın. <laughs> Bak bunun için alma ölürsün amına koyayım.
Ben göremiyorum, göremiyorum. Hayır, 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 hayır.
Ha bunun için alırsan ölürsün ama.
Bugün devrimci kardeşlerim adına bir kişiyi idam etmem gerekiyor. Ah, ah.
Koy amına koyayım ya. Al.
Ah. Bu devrimci değilmiş. Amerika.
<laughs> This is America. Verin America. This is America. Asla Amerika. Yarram Amerika kızı çıkarım ha. Yavşak. Benim dedem Amerikalıydı. Bilmiyor musun? İbineye bak. Sik kafalılar. Gidiyor öte yana oyna. Baba demem çe. Abi burada kimse yok. Anan titriyor çok güzel. Ha bu oyun sesini atsam.
Whooped it. Bitch, I'm outside of some movie.
Blue cheese.
Sağdan soldan buraya canı yok.
Swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf.
No.
Bitch, I'm on my chicken like it's a two-piece.
Ha bunu alacağım.
You can have your bitch back, she a groupie. She just wanna hold my dick in a two-seat.
Ha bunu alacağım çok güzel. <laughs> Yüzde kapitalist.
Really be bringing them gas out.
<laughs> Sigara lan mı lan?
I still got some racks stuffed in the trap house. Off the 42, I'm blowing her back out.
Esas sigara iş yapar ha.
I'm back on my bullshit. Spin back with a full clip.
Ha bunu da lan.
They say I'm moving real quick.
Ha bunu koy ha bunu.
And my shooters, they shooting.
Ha bunlar da ateşe.
I won't take her to roof, Chris. I get the breeze, then it's adios. If I move
Yok canım bu kanalı Minecraft diye bir şey.
trees, then she give it.
En son 1993'te oynanmıştı.
When I see police, then we gang low. That's another piece, that's another zone.
Ha buranın boş olma ihtimali yok bu arada. İlla burada bir tane enemy olması lazım. Alan yine küçüldü buraya. Yok lan M4'ü görmedim. Görseydim alırdım onu. No. Gram ses yok. Bak milim bile yok. Belki daireye pusuysa sikeyim onun sıfatını. Bu daireye yürümemiş. Aa lazer alacağım. Lazer iş yapar. Unaka. <gasps> Ah, çok güzel. Ha bunlar ateşi. Cemile var. Ay görmedim onu, görmedim onu. Ama çıkardı oğlum illa ki. Smoke'ı alacağım, camı kırmayacağım. Ha böyle kırdığın zaman daha ses çıkar.
Ice in the VVs, now she down to get treachy. I got all this water on me like Fiji.
Eyvallah kanks.
Bitch, I'm posted up with hats and the sleazies. Smoking the Zaza, they go straight to the Mata.
Sağ sol temiz, yukarısı temiz.
Then I'm up in the chopper, hitting the cha-cha. Open his lata,
Kankam küfür gibi şeyler chatte yasak şöyle ya. Olmayacak şeyleri, sevmediğin şeyleri yapmana gerek yok.
he dancing my chata.
Saygı çerçevesine takıl oğlum. Bak serbest olan şeyleri söyleyeyim. Sikmeyeyim. Siye, ameke, amınake, sımınake, purmoke, çıkınoke. Böyle şeyler serbest. Mimler serbest. Onun dışında yok.
Whooped it, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to blue cheese. I gotta stick to this paper like loose leaf. Bitch, I'm by my chicken like it's a two-piece. You can have your bitch back, she a groupie.
<laughs> Amına güzel la.
She just wanna hold my dick in a two-seat.
Bak benim en sevdiğim favori küfürlerden biri sikmeyeyim değil. Sikmeyeyim. Amınake, siminake. <laughs> Bunlar yüzde favori. Adamın biri büyük ihtimal abi tepede.
Swagged out.
O adamda vardı bir uzaktan dürbün. Hiç riske girmeye gerek yok. Arkadan canım yok. Ben adam sıktı gördün mü? Tahmin ettiğim gibi.
But Millie, we bringing them gas out. I still got some racks house off the 42, I'm blowing her back
Oyun bitse yer bura. Atsı biraz daha gelişin az ha.
out. I'm back on my bullshit, spin back with a full clip. They say I'm moving Ruthless, and my shooters they shooting. I won't take her to Ruthless.
Ne mi? Aşağıdan canı yok. Ha burada bir yerde bir tane kulüp olacak. Ha burada. Gireceğim onun içine. Harika. Aslında yaptığım yanlış ha. Hemen X alsam. Ha böyle cür bekle amına koyayım. İşine yarra. Ben bir AFK hemen söylüyorum. Onu al götüne sok. Tamam koş.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü, dağları yürü yürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü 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 yürü, yolumuz uzun.
<laughs> Kan gram ses duymadım ha. Ya burada adam olmaması lazım. Sol taraftan buraya canı yok. Oyun alanı küçüldü bak. Gördün mü bak nereye küçüldüğünü. Tahmin ettiğim gibi ha vallahi bak. Hiç tahmin ettiğim gibi. Alanı gördüm, alanı gördüm. Ha buraya kullanacağım. Ananı sikeyim. Adama burada kanks. Adam tam burada. 13 mikrofonum offline. Çok riskli. Ayakkabıyı çıkar. Sol. Adam tam burada. Sağ kuşa. Açıcı nişan alacağım. Adam ben burada. Baba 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 salak. Baba baba. Boom. Yeri bir. Adama vurdum bir tane. Adam et satıyor. Gövdeden ya da başka yerden. Bir daha çıkarsa öldü. Canısı.
Babana jel kanks. O adam oradan çıkamayacak. Canı 3. Canı 4. Ha bu da canı 5. Baba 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 baba. Ya oğlum böyle bir oyun tarzı olabilir mi ya? Vurdum abi bir tane. Canı 1. Canı 2. Canı 3. Canı 4 vurdum abi bir tane. Bir tane daha vurdum ha. Şu an ikisi bir ortana. Çok ikisi bir ortana. Adam ağzın orada. Adam ağzın orada. Relax. Relax. Sıkıntı yok kanks. Amına kodumun öttü. Ananı sikeceğim senin. Anam sonuçsun mu? Güzelim şu onun yanına gitsem. O adamın Mekke'sine ihtiyacım var. Alan bende, alan bende. O adam yanına gitsin. Ama bu kadar başlanalım mı? Ha böyle yat aşağı. Ne var amına? Sağ güzel. Adamda 400 dürbü varmış lan. Adam bir dualde vuramadı. Sağ güzel. Daha da alacağım bir şey yok. Abi götü kaya vuruyor. Bir enerji daha bassa. Kanka ben bu arada sıkıntılarda. Niye diye sorarsan şeyim yok. Aa, mekkitim yok. Ama yerim çok iyi. Yerim aşırı iyi. Yerim aşırı iyi. Sağ yukarıdan buraya canım yok. O sana aldırmam iyi oldu. Ha buradan bir sola baksam. Solda Rix var mı Rix? Solda Rix yok ama izleyeceğim ama buraya. Ne mi? Ha burası boş. Adamın biri sağımda. Adamın biri tam sağımda. Sikiyorum bunu da. Hello. And it's mikrofonu my friend. Baba. Ne mi? Adamın biri bana aşağıda sıktı bak. Adamın biri sağına. Aleykümselam kanks.
Adam tamam burada. Herifi göremiyorum ki. Hadi be kanks. Adama bunun içini. Al şu silahı alın. Sağdan soldan buraya yok. Ne mi? Ha burada da mı var? Biri altında. İyiyim kaç tane daha. Alan sesi değil. Let's go. Alana buradan yürü. Çok güzel, çok güzel. Smoke var mı? Smoke var. Açı genişten bana ya. Anasını sikeyim al viksi. One dot. Diğer adam da burada. Çok güzel. Devam ki. Hadi bakalım ateşe. Adamı gördüm kanks. Sıkıntı yok. O adam beni nasıl gördüğünü anlamadım. Adam damacıydı, adam damacıydı. Adam damacıydı. Biraz sıktan öldü. Görüşürüz kanks. Görüşürüz kanks. Bye bye kanks. Ya ananı sikeyim ya. Ey, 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 ey. <laughs> La oğlum ya. Ya bomba hiç oturmadı oğlum ya. Keşke basaydım, keşke basaydım. Keşke basaydım. Kafamı sikeyim. 10 numara oynadım ha.